Kainat bir mescittir. Mescitte zikreden olur da kainat mescidi sessiz mi olur? Bu mescitte Rabbini tesbih eden, zikreden pek çok hayvan vardır. Görüyor musun? Bir kuş minber gibi ağacın dalında en güzel sesle Rabbini zikrediyor. Onun o zikrine horoz kendi diliyle ü ürü ü, ü ürü ü diye katılıyor. Tavuk gıt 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 gıdak gıt gıt gıdak, civciv cik cik cik, kedi miyav mır mır hır hır ya Rahim ya Rahim, köpek hav hav hav, koyun me me, arı ise vız vız diye katılıyor. Kaplumbağanın sessiz zikri yok ama o da kalbiyle zikrediyor. Kainat mescidinde Rabbimizin birçok tesbih edeni, zikredeni var. Var mısınız arkadaşlar Rabbimizi zikretmeye? Sübhanallah, Sübhanallah, elhamdülillah, elhamdülillah, Allahu Ekber, Allahu Ekber.